Gelin sizle beraber turşu kavuralım arkadaşlar. Heh. Şöyle pırasalan beraber pırasamı kavurdum arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi. Bol pırasa abi, çok pırasa vardı burada, kavruldu. Azlandı. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Fasulye turşumuzu koyuyoruz. Fasulye turşumuzu. Epey zamandır kavurmadım. Dedim bugün bir fasulye turşusu kavurayım dedim arkadaşlar. Bu turşum da Sürmene'den, Trabzon Sürmene'den geldi bana. Kız kardeşim yollamış. Bir kere kavurmuştum ondan. Dedim bugün gene kavurayım arkadaşlar. Bol kavuracağım ki. Şöyle arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi. <laughs> Ellerini görüyor musunuz? Bunlar onların olmazıdır ha. O onun olmazıdır arkadaşlar. Onsuz sarmaz bu turşular bize. Sarmaz onsuz. Gördüğünüz gibi. Yanına da haşlayan patates. Oh mis gibi gider. Şimdi böyle canlarım, işte gördüğünüz gibi dedim turşu kavuralım. Şimdi arkadaşlarım ne yapıyoruz? Bunu alalım buradan. Heh. Soğanlar da böyle dursun. Açalım altını şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Turşu kavurmaz güzel olur arkadaşlar. Pırasalan beraber güzel olur. Gördüğünüz gibi.
Bu bunun olmazıdır yani. Bu fasulyemizin ipleri. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle canlarım. Siz neler yaparsınız, ne yaparsınız arkadaşlar? Tabi bu arada da şehitlerimiz de var. Bu sabah oğlan çağırdı. Annem dedi gelin dedi şeye kahvaltıya, tava balığa gelin dedi. Eşim biraz kendini iyi hissetmiyordu. Dedi yok gidemeyiz. Şimdi de onlar geliyorlar. Kahvaltıya dedi gelin tava balıkta kahvaltı edelim dedi. Orası da eniştemin yeridir biliyorsunuz arkadaşlar. Videolarımda söylemiştim. Yeni açmış orayı. Şimdi arkadaşlar ha bu yenmez mi? He canlar, ha bu yenmez mi? Sorarım size. Pırasalı böyle. Suya koymuştum bunu. Heh. Bu yenmez mi canlar? Şöyle kısık ateşte biraz daha kendine gelsin. Turşunun biraz altına alması çok lezzetli eder onu arkadaşlar. Şöyle biraz dursun kısık ateşte tabi haliyle. Şimdi tarhana çorbam var. Canlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte boğaz durmayın. Yemek yeni. Ulan Ali Mert her yere bir şey atmışsın ha. Ali Mert. Geliyorum arkadaşlar.
Şimdi canlarım, gördüğünüz gibi burada tarhanam var. Onu da ayarlayayım arkadaşlar. Şimdi turşumuz olmuştur. Canlar. Hı. Bakın arkadaşlar. Çok güzel oldu. Afiyet olsun. Biz annem rahmetli mısır ekmeği yapardı bunun yanına arkadaşlar. Mısır ekmeğiyle yapardı bunu. Rahmet olsun ruhuna. Mısır ekmeği yapardı. Patates haşlardı rahmetli. Öyle. Şimdi arkadaşlarım bu tamam. Bu tamam. Şimdi hava aygazımın içini de bir böyle alayım. Dökmüşüm doğrarken. Heh. Şimdi arkadaşlar tarhanam var. Onu biraz kaynatayım. Turşunun yanında güzel gider. Tarhana çorbası. Gördüğünüz gibi. Buzdolabındaydı arkadaşlar. Dolaptaydı. Şimdi iç ısındıkça açacak kendini. Bol tereyağlı yapmışım onu. Bu benim kendi yaptığım tarhanamdır arkadaşlar. İşte böyle canlarım benim. Aslında bir miksere vurayım onu ben. Güzel olur. Dur. Onu bir miksere vurayım ben. Aha.
Biraz ses yaptı arkadaşlar. Kusuruma bakmayın sakın. Tamamdır zaten. O yoğurdu boldur ya onun arkadaşlar. Çok güzel oluyor bu bol yoğurtlu tarhana. Güzel oluyor canlarım benim. Aha. Bu da tamam. Bunu da hallettik. Şimdi bu kaynayacak arkadaşlar. Kaynasın hayırlısından. E ben kepçeyi nereye koydum? İşte böyleyim ha. Yoksa kepçe yok muydu içinde? Yoktu. Hep kırdım ortalığı. Hep kırdım ortalığı bir kepçe alayım diyken. Baksanız arkadaşlar tarhanama. Görüyor musunuz? Ben ona salça malça hiç koymadım arkadaşlar. Kendi baharat. Kendi rengi. Gördüğünüz gibi. Tuz atayım ona arkadaşlar. Şu turşumun ağzını da kapatayım. Heh. Tuzunu da atayım az. Bunu. Heh. Bayağı atayım, tuzsuzdur çünkü. Hı. Baksanız arkadaşlar. Oh, tam bebek çorbası. Çocuklara bol bol bu içirilir şimdi. Vallahi biz de içiyoruz. Çok seviyoruz hem de tarhanayı. Tarhanayı da çok seviyoruz arkadaşlar.
Aslında bugün biraz markete gitsem, eşim rahatsız, oğlan geliyor, bakalım doktora mı götürürler, ne yaparlar. Onun kalbinde sıkıntı var arkadaşlar. Üç tane stendi var. Herhalde doktora götürecekler onu. Arkadaşlarım. Yapın çorbaları, için çoluk çocuk. Sizler de için. Çorbasız hayat olmaz. Çorbaları çocuklar sever. Böyle arkadaşlarım işte. Burada da şeyim var. Biz yaparık hamsi ekşilisi arkadaşlar. Güzel. Kalmıştı biraz, onu da buraya koydum. Eşim çok sever onu. Eşim sever arkadaşlar çok. Gördüğünüz gibi bu şimdi güzel kaynayacak. Heh. La diyorum niye kaynamıyor? Meğer altı kısık. Bakayım demin ki açık gibi görüyorum onu. Şimdi bu bir kaynasın arkadaşlarım. Bugün ne yaptık? Turşu kavurduk. Tarhana çorbası. Gene durmaz bunlar. Bir şeyler alırlar gene. Bir şey durmazlar yani arkadaşlarım. Şimdi gördüğünüz gibi size böyle şurayı da bir göstereyim, doğayı. Mutfağımdan burası çok güzel oluyor arkadaşlar. Bakmak, etmek çok güzel oluyor canlarım benim. Şimdi sizlere Allah'a emanet olun diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Buluşmak üzere.